Merhaba, hoş geldiniz videoma. Buraya çok işe yarayan, çok kullanışlı, basit bir fikir bırakacağım. Normal bir havluydu. Eskilerin dibini kazıyorum yani. Gidişat öyle gidiyor. Ee, bu bir şeylerden kalmış küçük tek bir motifti. Bunun arkası da var da. Bu havluyu kırmalar yaptım. Şöyle pilecikler, birkaç pilecikle ortaladım. Biraz önlük formunu aldırdım. Ondan sonra etrafını dolaştım şöyle. Dört tarafını da kapattım bu şekilde. O kalan motiflerden birisini o ip, pembe iple kullanmışım motifte. O motifi, tek motifi attım oraya, yapıştırdım, diktim. Artık koyu renk ip bitti elimde. Ardından böyle bir bebe yünü vardı. O bebe yünüyle de başladım. Kendisinden rengi değişen akıllı iplerden de muhtemelen. Şöyle bir şerit yaptım. Ördüm. Onu da üst kısmına hem kapak yaptım şu ön kısmına, hem de yanlardan bağ yerlerini yapmış oldum. Diktim onu oraya sonradan. Böyle yemek yaparken, iş yaparken hemen takıverecek bir önlük olmuş oldu. Bu daha kullanışlı. O minik minik yapıyorlar ya. Onlardan bile daha kullanışlı. Benim bunun dantellisi de vardı. Çekmiştim daha önce. Dantel cep yapmıştım. Etrafını komple dantel dönmüştüm. Bu daha basit hali, gözden çıkarılır, kullanılır hali bence. Ona kıyıp kullanamamıştım. Bunlar çok basit kullanılır. Eskimesin moduna girmez insan yani. Çok basit ve kullanışlı. Bir de ben boş havlu kullanmayı sevmiyorum ya. Bir şekilde <laughs> dolduruyorum onu. Bu da böyle olmuş oldu. Basitçik. İşte bu kadar. Basit mi? Basit bir havlumuz olmuş oldu. Şöyle. Şöyle minnoş motifiyle.
Teşekkür ederim seyrettiğiniz için.